Erdoğan'ın takımına giren e, bir tane başörtülü kadın var. Yüzünü bağladı ve e, Tayland'daki bir onların bir inanış biçimi var. Şu dişe çenelerini bağlıyorlar. Başörtüsünü şu dişe bağlıyor. Ve gözleri başörtüsünden göz suyunu akıtıyor. Onu Hayriye'ye oynatıyorlar. E, Şirinevler'de işte e, siyah giyen bir adam var. E, onu Hayriye olarak oynatıyorlar. Burada Rusların e, işte Erdoğan olarak e, işte ana olarak doğmalarını, e, doğum, doğum, doğumlarını, e, sayılarını arttırıyorlar. E, inşaatın önünde bekleyenler. Gözlerim akıyor bütün gün. Bu savaşın kahvesinde fırlıkları göz akıyor. Bir de bir elli bir altmışlık çocukları burada Hamza oynatıyorlar. Otobüste ka- kadınlara oynatıyorlar Hamza diye. Devamlı konuşuyorlar. Sabah akşam konuşuyorlar. Barış, eroinman Barış, işte mafya Hamza, işte alkol, restorançı Pala Kemal, işte dolandırıcı Hayri, bir, bir sürü hikayeleri var.